Merhaba. Mutfağıma hoş geldiniz. Ben görevdeki süper kahramanlara yemek yapacağım. Alışveriş yapmıştım, onları yerleştireyim. Acaba bugün görevden ilk hangi süper kahraman dönecek? Aa, Batman geldi.
Mesut, çok açım. Bu görev beni çok yordu.
Dur dur, acele etme. Bak. Mermini harcamışsın. Yerine yenisini takalım.
Oh, teşekkürler Mesut. Ee, ben ne yiyeceğim?
Sana çok güzel bir makarna yapayım. Ne dersin?
Olur olur. Ha? Bu ne ya? Bana sarı makarna mı yapacaksın Mesut? Farklı bir şey yap.
Ee, senin siyah kostümün var. O zaman sana siyah makarna yapayım.
Hadi hadi, çok acıktım Mesut.
Sabırsızlanma, geliyor. Şimdi bunu haşlamamız lazım. Biraz su koyalım. Taptaze de havucum vardı. Üzerine havuç koyarız, parmaklarını yersin Batman.
Eline de çok yakışıyor Mesut bu mutfak işleri.
Teşekkür ederim Batman. Makarnamız da haşlandı. Al bakalım Batman. Doyur karnını.
Hmm, havuçlu siyah makarna. Herkese tavsiye ediyorum.
Afiyet olsun Batman. Bir dahaki videoda hangi süper kahramanın karnını doyurmamı istersiniz? Hoşça kalın.
Bir dahaki videoda da ben geleceğim. Bana yap bana. <laughs>